Bir araya gelmemiz e, bence anlamlı. Yani Sayın Başkan, e, Başkanımızın da ifade ettiği gibi genel manada da böyle bir toparlayıcı bir konuşma yaparsak temsiliyet noktasında vermiş olduğu destek e, çok önemli, çok an, çok anlamlı. Şimdi e, temsiliyet noktasında dedik, e, aramıza e, işte meclis üyemiz katıldı. Sayın Başkanımızın takdiriyle, onu oraya koymasıyla e, bugün e, Hacer ablamızın istifa etmesi nedeniyle bir e, kardeşimizin e, Kuştepe'nin özünden gelmiş, bir e, roman toplumunun içinden çıkmış bir kardeşimizin de mecliste olması bizim için yine çok kıymetli, çok değerli. Bu vesileyle yani her geçen gün, her geçen gün ivme kazanan bir roman toplumunun e, gençleri var. E, alttan gelen bir e, baskı var. Bu anlamda e, bugün işte dediğimiz gibi Bahattin kardeşimizin e, bizim için çok önemli. E, Elmas Hanım'ın e, adaylığı bir bayan olarak çok önemli. Dolayısıyla biz elimizden geleni yapıyoruz e, roman toplumu adına. Yukarıdakiler de e, gereğini zaten karınca kararınca yapmaya çalışıyorlar, gayret ediyorlar. Özellikle bu anlamda başkanımızın e, belki altmış yıl, belki yetmiş yıl, belki seksen yıl Kuştepe kuruldu kurulalı bin dokuz yüz elliden bu yana bir e, kardeşimizin mecliste olmasına, onun vesile olması benim için e, çok değerli. Bu anlamda bu akşam e, özellikle roman toplumunun böyle kanaat önderleri, dernek başkanları bir araya gelmişken hepsinin adına